Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Zühreli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de böyle ateşte kızartma yapıyoruz. Başlangıcımı bu şekilde yapma, yapmak istedim değerli dostlarım. Dilimde sürçüyor her zamanki gibi. Neden oluyor bilmiyorum. Keseceğim bir gün makasla bu sürtme işlemini. <laughs> Ay bugün de böyle bir şey yapmak istedik. Patates kızartıyorum ateşte. Balık yapacağım. E, ateşte yapmak istedim çünkü bu ateşteki kızaran e, patatesin, balığın tadı, kokusu ayrı bir lezzetli oluyor. Ben de seviyorum zaten. E, elimden geldiğim kadar köye geldiğim zaman ateşte yapmaya çalışıyorum. Çünkü şehir hayatımızda böyle bir şey olmuyor. Ara ara kendi evime gidiyorum şehre. Böyle bir fırsatım olmuyor. Bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar, dostlar. Şöyle patatesimiz de kızarsın güzel güzel. Ben seviyorum, bilmiyorum sizler seviyor musunuz? Sevdiğim şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Görmenizi istiyorum. Hayatımdan kısa kısa videolar çekip yaşantımla ilgili sizlere kısa kısa videolar atıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle bugün de kızartma yapalım dedik. Şöyle altında yakalım. Balık patates kızartacağım. Arkasından da biraz balığımız var. Onu kızartacağım ateşte. Kızarsın patateslerimiz güzelce. Sizler neler yapıyorsunuz dostlar? İyisinizdir umarım. Biz de böyle bu şekilde. Bugün arka plandayım arkadaşlar. Arka planda olayım. Çünkü e, çekim yaptığım e, şey yok. Aklıma da gelmedi adı. E, elimde tutuyorum telefonumu. O yüzden arka plandayım. Sizlere de bu şekilde çekim yapayım diye. Burası biliyorsunuz şöyle annemin ekmek evi arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle ocaklığı burası. Genelde köyde oluyorum arkadaşlar. Ee, köyde oluyorum. Dört gün beş gün köyde duruyorum. Şöyle patateslerimi aldım arkadaşlar. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Tekrar başlatıyorum. Sana demiyorum ki. Balık kızartıyorum gel. Sana diyorum gel. <laughs> Eşim de dışarıda arkadaşlar. Ne yapıyorsun diyor da. Balıkları da koyduk şöyle.
Ateşin başında. Ne haber?
İyi.
Tutamadın mı balık bugün?
Olmadı. Giderken bir şey ne diyoruz değil mi?
Dua mı etmemi istedin?
Dua değil de hani rastgele demiyoruz ki.
Ama benim haberim yok. Sen paldır küldür gittin balığa.
Sanki haberle gittiğimizde nasıl oluyor?
<laughs> Eşim de geldi arkadaşlar. <laughs>
Merhaba, iyi günler hepinize. Nasılsınız?
Evet arkadaşlar, eşimi bugün net görüyorsunuz.
Balık balık yakalayamadım. Bir de giderken rastgele diyen yok evde. Nasıl yakalayayım? <laughs> Başkaları söylüyor rastgele diye.
Biz söylemedik ama biz uyuyorduk giderken. Sen ben kahvaltı ederken gittin, paldır küldür gittin sabah.
Bir de sazanlar çıkıyor. Sazan ben yıllardır hiç yemedim ama buranın sazanı gerçekten akarsuda olduğu için çok lezzetli.
Bir de şey hayatım, taze ya. Taze o farklı tadı değil mi?
Tazeliğinden ziyade değil, ben başka yerden de aldım, gerisi değil. İlla Afyon balığı çok lezzetli.
Evet, ben de fark ettim. Böyle çamursu tadı olmuyor, mil tadı olmuyor.
Evet. Olmuyor, kesinlikle olmuyor. Şeker gibi vallahi.
Tatlı su balığı arkadaşlar, sazan biliyorsunuzdur zaten.
Evet.
Genelde mil tadı olur, çamursu bir tadı olur. Ama bunda yok.
Yok.
Güzel bizim.
Gerçekten çok lezzetli.
Evet, patates al, bir tane daha patates.
Tamam.
Kızarsın da. Annem ne yapıyor? Haberin var mı?
Ne yapalım?
<laughs> Ateşimiz de yanıyor, cız cız kızarıyor. Yaptım, patatesimi kızarttım. Bu şekilde balığımı da kızarttım. Ee, bugünkü videom bu şekilde olsun istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim. Balıklarımı da kızarttım. İçine tenceremin içine koydum soğumasın diye. Ağzını kapatmıştım. Sizlere göstermek için şu anda açtım ağzını. Bu şekilde kızartmamı ettim. Dediğim gibi arkadaşlar ben e, köy evine geldiğim zaman ateşte kızartırım. Her zaman ateşte severim. İs kokusunu e, böyle daha lezzetli olur. E, umarım sizlerin de böyle bir fırsatı vardır. Sizler de yapıyorsunuzdur. E, fırsatı olmayanlara da böyle bu şekilde fırsatı olmayanlara Allah onlara da nasip etsin derim. Öyle dileklerimi sunarım sizlere. Ben bu şekilde seviyorum. Bu şekilde yaptım kızartma. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ee, kanalımda kalın. Ee, videolarımı izlerseniz çok memnun olurum. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Öyle diyeyim, ben de kapanışımı bu şekilde devam edeyim. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dostça kalın. Hoşça kalın.